Üçüncü bölümü çekeceğiz. İkinci bölümde video yarım kaldı. Telefonumun beyni yetmedi. O yüzden bilinmeyen şeyleri göstermedim. Gösteremedim. Bazı şeyleri gösterdim. Üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Şöyle bekletmeden Mo 7'ye girelim. Bir de bir beğeninizi, bir like'ınızı alayım. Beğeni, like, abone. Ama daha demin yatsız duruyordum. Daha demin üçüncü bölümü çekecekken bir anda siz demeyin şöyle kayıtı durdurmuşum. Meleğin kanalda yemek yapmış pizza yapılan yerde. Kendisi yanımda, Allah belasını versin diyorum ve geçiyorum. Şuradaki merdivenden inelim. Paramızı kasalım. Şöyle girdik. Bir bırakın kendi kendine bir şunu alsın. Ben şunu... Bir dakika anne.
Geliyorum.
Annem bir şey diyor.
Abi hadi gel.
Geliyorum. Bir dakika video çekiyorum.
Videoyu dışarıda da çekirsin.
Şuradan.
Hadi gel.
Hayır, şöyle ip atlayalım. Aha, şuraya da göstermemiştim. Bir çadır var. Arkada ışıkları yanıyor. Burada bir çark var. Çarkı şöyle düğmeye basarak durduruyorsunuz. Ve ne geliyor? X para geldi. Para kaç? Bayağı bir para. Tamamdır, ip atlayacağız şimdi. Allah reklam. Ne reklamı? Ders reklamı, ne bileyim. Tamam şöyle. Bu ne? Ha, şuradan da oyunlara girebiliyormuşuz. Ben bilmiyordum yine. Şöyle. Yüzün gülsün geri zekalı, gül. Gül gül öl. İdmanın da doldu, ne istiyorsun? Şurada yıkanma yerinde bilinmeyen, ben de bilmediğim bir şey var. Kenarda elin dünyayı şeyinde. Şöyle yaptığımız zaman bir diş fırçalama şey çıkıyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Gördüğünüz gibi nereye tıklarsanız oraya bakıyor. Bakın şu an ortasındayım. Mal gibi bakıyor. Yani çıkalım. Yıkama yerinden. Oyunları göstereceğim. Oyunlarımız var bildiğiniz gibi. Bilmeyenler de ne bileyim şarkı falan var. Ben resim çizmiştim. Kendi resmimi sizlere tanıtayım mı? Tanıtayım. Aynen ben bunu buraya Tabii ben o dosyayı sildim değil mi? Güzel bir kendi oyumun resmini çizmiştim. Montlu montlu. Güzeldi. Gitmiş. Neyse bir şey olmaz. Şurada ne bileyim ne oyunu var. Her şeyi oynayabiliyor işte. Şu oyun. Ne yapıyoruz? Topu ittireceğiz. Deliğe girsin. Şöyle azıcık bir şey atalım. Şöyle. Git be. Git gir gir gir.
Ha.
Geliyorum anne, bekle. 3. bölümü çekiyorum Mo 7'nin. Videodayım. Bir dakika.
Abi gel hadi dışarıda da çekilsin videonu.
Bekle. Bekle, arkadaşlarımı bekletemem.
Dışarıda çekecek video.
Bir gün bekleteceğim benim arkadaşlarımı.
Ama sen ne sevdiğin yemekten hadi gel.
Ne yapayım? En sevdiğim yemekle arkadaşlarımın bir alakası var mı? Aha girdi top. Tamam gidelim.
Videonu dışarıda da çekersin abi.
Hayır çek. Arkadaşlar uzun süreli videolar çekmek istiyorum artık.
Ben de giyiniyorum.
Günde 2 video gelsin diyenler like atsın. Şurada bir hamburger yapma şeyimiz var.
Bir abone olun. Abone olun.
Kenarda çıkan şeyleri hamburger olarak yapacağız. Gördüğünüz gibi alt hamburger. Sonra köfte. Aha bitti sanırım. Alt hamburger, peynir,
Geldim anne.
peynir bu. Sanırım bu, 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 bir de bu. İşte uzun süreli videolar çekmek istiyorum ama çekemiyorum. Çok özür dilerim. Şurada şu oyun var, benim favorilerimden o. Bir dakika vallahi geliyorum. Şöyle bir topu telefonu çevirerek oynuyorsunuz. Şu an ben telefonu çevirdiğim belli olmuyor sizde. Telefonu sağ sol yaparak yapıyorum. Hayır, yukarıda kalacağım. O sonunda geliyorum arkadaşlar. Hayır. Bana ulusal bir şans tanıyın. Şans tanıyın bana. Evet, bana şans tanıdınız. Çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Siz benim can yoldaşımsınız. Size ödeyeceğim. Şan Hasan. Kim? Benim adım Hasan. Emir Özbekir falan. Emir, Amin, herkesi Seviyorum. Bana like atan herkes seviyorum yalnız. Bir tek onları sevmiyorum. Like atan herkes seviliyor. Sen de like at. Bir sonraki bölümde ismini söyleyeyim. Like atanın ismini söyleyeceğim. Abone olanın da 1000 kere ismini söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi geçiyoruz. Maalesef galiba video bu kadar olacak. Çünkü öğle vakti geldi. Annem yemeğe çağırıyor. Yemeğe çağırırken hiçbir şeye dokunmaya koymaz. Yani sadece yemeğimizi yedirir. Yani bu kadar olur video diye düşünüyorum. Bir çıkalım şuradan artık. Şey var, toplar, moplar, ne reklamı? Çocuk reklamı. Böyle çıkalım. Nasıl şey yapıyorum. Şöyle hepinize kırıyorum. Sen de gül lan etrafa falan bak. Bak videoda tatlı çık. Tatlı çık. Yat. Zıplama. Yat. Yat. Yat yat yere yat. Falan yapma. Tamam arkadaşlar, güle güle. Video 7:19 olmuş. Madem o kadar, güle güle diyorum ve bay bay. Ve bay bay.